Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlere U sesinin yazılışını göstereceğim. Yukarıdan aşağıya doğru büyük U, yukarıdan aşağıya doğru dik bir çizgi iniyoruz. Sağ tarafa doğru kıvırıyorum. Tekrar yukarı doğru çıkıyorum. Ve tekrar burada elimiz kalkmıyor. Yukarıdan aşağıya doğru dik bir çizgi indiriyoruz. Bu büyük U. Küçük U, yukarıdan aşağıya doğru dik bir çizgi iniyorum. Sağ tarafa doğru kıvırıyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Elimi kaldırmadan dik bir çizgiyle aşağı iniyorum. Bu da küçük U. Tekrar edelim. Büyük U, yukarıdan aşağıya doğru dik bir çizgi iniyoruz. Sağ tarafı kıvır. Yukarı çık. Elini kaldırmadan tekrar aşağıya in. Küçük U, yukarıdan aşağıya doğru dik bir çizgiyle iniyoruz. Sağ tarafa doğru kıvır. Yukarı çık. Elini kaldırmadan tekrar indir.